Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz gerçekten de. Dur dur dur. Dur. Dur abim. Programın başı. Yani marşı da buraya bağladın ya. Gerçekten tebrikler.
Neşeyle girelim diye.
Hayır abi yapmayın. Vallahi gerçekten programın bir yerine denk gelirse söyleriz ama daha başında değil. Hayır, çalmamanız için ne yapabilirim yani? Hani onu da merak ediyorum. Bir şey varsa onu yapacağım. Peki programımız başlıyor arkadaşlar. Beyaz Show devam ediyor.
Gemilerde talim var, bahriyeli yarim var. O da gitti sefere, ne talihsiz başım var. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan.
Gerçekten, gerçekten büyük sürpriz. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, gerçekten büyük sürpriz. Öncelikle bir hoş geldin diyeyim sana.
Vallahi ben pek hoş gelmedim.
Niye?
<laughs> Oğlum dur be, bir mizansen yaptık dur.
Niye hoş gelmedin?
Hoş gelmedim çünkü.
Hayırdır?
Bir verelim abi, sen geçen hafta ne yaptın benim şarkımla alakalı?
Bir şey yani yaptım da o öyle keyifli bir şey.
Seyredelim. Seyredelim.
Birkaç film seyrettim, canım çıktı ağlamaktan. O Türkan yok mu?
Güzel parçayı niye böyle bir yerinde bıraktım? Biraz canı sıkkın, hep beraber bir izleyelim bunu.
En iyi şarkı müziğini Gökhan Tepe yaptı ve Demet Akalın söyledi. Türkan.
Şarkı benim şarkımdı. Anlayamadım kıymetini. Daha sonra Demet Akalın aldı ve parça yılın en iyi şarkısı seçildi. Hayatta tercihlerimi hep yanlış yaptım. Kuzey güneydeki kuzey de bana gelmişti. Güzelim parça gitti. Ama olsun, giden gitti. Bize kalan daha önemli bir parça var. O hep buramızda, hep buramızda. Hep beraber söyleyelim, buyurun.
Bunu ama bunu ama gerçekten şaka niyetine hani öyle alınacağını falan bilmediğimiz için keyfiyen hani parça sana...
Ya daha ne diyeceksin abi? Bir kere beni zan altında bırakmışsın. Şey diyerek hani ben senin, senden gönülsüz almışım okumuşum gibi. Öyle bir şey var mı şarkı? Benim şarkı.
Hayır tamam senin şarkı da yani hani e, parça önce ben söylediğim için öyle bir küçük bir espri yani buraya kadar gelmene gerek var mı? Yani kendi aramızda hallederdik diye şey yapıyorum.
Vallahi pek hoşuma gitmedi tabii ki yani. Bir de yani sen dönüp dolaşıp on yedi senedir aynı şarkıyı okuyorsun arkadaşım. on yedi sene dile kolay abi ya. Dön dolaş, çevir dolaş, dön dolaş. Hayır görüyorsun bak gemilerde talim var dedim, pop dedim. Ulu yaptı şahane düzenlemesini. Görüyorsun millet coştu. Onu da elinden alırım bilemeyeceğim. Hadi sen konuklarınla ilgilen canım, ben gidiyorum. Bye.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Güzel oynadım, kabul et.
Gerçekten güzel oynadı. Güzel bir mizansendi.
Vallahi bütün bütün röportajlarımda tabii ki e, onun gönül rızası aldığını e, söylüyorum. Ama e, seni çok seviyorum, anneni daha çok seviyorum. E,
Teşekkür ederim. Annem de benden daha çok seviyor seni, merak etme, orada bir sıkıntı yok.
<laughs> evet, geçen konuştum.
Gel.
O yüzden konukların şahane, hemen derhal eve gidiyorum, ben de seyredeceğim.
Ama geçen hafta seyrederken bozulmadın değil mi yani?
Ya sen yemin ederim bak gözlerimden yaş geldi, süperdi.
Öyle. Harika.
Şahaneydi, sana böyle bir oyun oynayalım dedik. Fena değilim, komedide oynayabilirim.
Teşekkür ederim. Güzel, güzel, güzeldi ya.
Öpüyorum, görüşürüz.
Demet Akalın! Evet.